Selam arkadaşlar, yeni bir gün ile yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün ne videosu geliyor? Kontrol ayarlarımı bir ufak değiştirdim. Hassasiyetleri normalde jiroskop 400'de oynuyordum ben. Ama artık böyle çok şey olduğu için skop açarken ya da böyle eğil kalk yaparken, hani face to face'te eğil kalk yaparken falan çok kayıyordu böyle jiroskopum. Dedim bunu biraz düşüreyim. Bayağı bir düşürdüm hatta 400'den. Kaça düşürdük? 260'a falan düşürdük aynen. Şimdi böyle bir ambar gireceğim. Oynamayı deneyeceğim. Bakalım nasıl işe yarıyor mu? Scope açarken kayıyor mu kaymıyor mu? Bir deneyeceğim. Kontrol ayarlarını da hiç alışmadım. O dürbün vesaire. Onların yerlerini bir ufak değiştirdim. Eğil kalk vesaire onları. Aslında o saydamlığı biraz daha şöyle düşürüp elime alıştırmak istiyorum ama onu da yavaş yavaş yaparız. <laughs> Bir hadi ilk ambar maçımızı bir atalım bakalım. Bu arada videoya girmeden önce şu an bu videoyu izleyenler kanala hala abone değilseniz kanala bir abone olup kanal bildirim seslerini muhakkak muhakkak açıp videoya like atıp altına da bir beğeni bırakırsanız beğeni atmadan geçmeyin, yorum atmadan hiç hiç geçmeyin. Çok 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 sevinirim. Hadi ne yapalım o zaman, bir maçımıza girelim bakalım. Haydi o zaman ne yapalım? İlk maçımıza yeni kontrollerle, yeni hassasiyetlerle bir ilk maçımıza başlayalım bakalım. Bizimkiler şimdi açık oynuyor yani.
Reloading!
Team match, let's go.
Şu maçı sinirlenmeden geçireyim ya.
First point for the red team!
Kaçamadım. Gene mi Arap bunlar?
Enemy down! Cover me! Killed! Expired! Killed!
Güzel güzel hassasiyet.
Fena değil, güzel güzel hassasiyet.
Killing spree for the blue team!
Bunlar da böyle çıkmayı bayılıyorlar.
The blue team is in the lead. Expired!
Groza kullanan bu net bottur yalnız. Çok ciddiyim vallahi, net bottur Groza kullanan. Oynamayı bilmiyordur abi.
Target down! Cover me! Dead!
Ha bir de pusuyor orada.
Enemy down!
Fark ettiyseniz o botu ölüyorum çoğunlukla.
Target down! No mercy! Clear! Dead! Reloading!
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
<clears throat>
Killed! Cover me! Reloading!
Pusuyor. <clears throat> Valla bu yüzden klasik candır ya. Ambar var ya, ambar.
Blue team victory!
Şuna tava atsaydın keşke.
Cover me!
Mutlu. <laughs> Hak ediyordu yani tavayı. Valla.
Böyle hep şey var ambarda. Yeniliyorsan baktın sayı alamıyorsun. Tamam mı? Yeniliyorsun. Hemen groza çekerler. Hemen. Yalnız ama şey ben sevdim şeyi, hassasiyetleri falan. Tek sıkıntı şeye ben alışığım. Mesela böyle dip dibeyken yakın mesafede jiroskop yüksek olunca çok rahat dönüyordun. Sıkarken de dönüyordun. Bunda sıkamıyorum. Tek sıkıntısı o. Artık ona da alışırız diye tahmin ediyorum sürekli klasik oynaya oynaya. Ya da sürekli ambar oynaya oynaya. Bir de şu kontrollere alışamadım. Şu kontrollerime ayar çekeceğim her maç girdikçe. Onun haricinde sıkıntı yok. Hassasiyet güzel yalnız. Güzel oldu hassasiyet. O zaman bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Çok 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 seviliyorsunuz. Hadi Allah'a emanet olun. Bay bay.